Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Nilüfer Erdem anlatıyor. Yaşamdan Kurama, Melanie Klein. Nilüfer Erdem, Klein'ın iç nesne ve bilinç dışı düşlem kavramsallaştırmalarını özellikle de kuramcının kadın ve anne oluşu üzerinden ele alıyor.
Yaşamdan Kurama. Melanie Klein'ın iç nesne ve bilinç dışı düşlem kavramlaştırmaları. Melanie Klein'ın iç nesne ve bilinç dışı düşlem kavramlaştırmaları psikanaliz kuramına önemli katkıları arasında yer alır. Bebeğin iç dünyasında en erken dönemlerden itibaren iç nesnelerin yer aldığı fikri kimilerince garipsenmiş, hatta bilimsellikten uzak görülerek eleştirilmiştir. Oysa iç nesne ve bilinç dışı düşlem kavramları birlikte ele alındığında anlamlıdır. Hatta bu sayede bu iki kavramla Klein'ın psikanalizde nasıl bir sıçrama yarattığı açık biçimde görülebilir. İç nesnelerle ilgili kuram kısaca bebeğin iç dünyasında çok erken dönemlerden itibaren kısmi nesnelerin temsillerinin bulunduğunu öne sürer. Hatta kimi ilk nesnelerin doğuştan geldiğini vurgular. Dış dünyayla kurulan temasla içsel nesneler dönüşümler geçirir, gelişirler ve böylece kompleks bir iç dünya yavaş yavaş oluşur. Bunun anlamı şudur: bebeğin ilk bedensel duysal algılamalarıyla bedenin içine ve dış dünyaya dair ilk temsiller oluşmaya başlar. İlk duysal algılar bebeğin bedensel ve zihinsel yetilerinin sınırlılığı nedeniyle parçalı veya kısmidir. Bebek dış dünyanın ve diğer bedenlerin temas edebildiği, tadabildiği, görebildiği, işitebildiği, koklayabildiği kadarını ayırt eder. Dış dünyayı, kişileri ve nesneleri bütünlüklü kişiler, nesneler, mekanlar ve durumlar olarak çok daha sonraları keşfedecektir. Aynı şekilde kendi bedeninin bütünlüğünü dünyadan ayırt edene kadar bedeni ve kendiliği de bebek tarafından parçalı ve çoğu zaman şekilsiz olarak algılanır. Melanie Klein, kuramında en erken dönemlerden itibaren bebeğin iç dünyasını oluşturan arkaik içsel nesneleri birbirleriyle ilişkili olarak tasvir eder. İçsel nesneler arasındaki bu bağ, düşlemin ta kendisidir. İç nesneler olmadan düşlem oluşamaz.
Ve iç nesneler birbirleriyle düşlemsel bağlarla bağlanmadıkları sürece ruhsal nesnelere dönüşemezler. Somut nesneleri andıran ham bir halde kalırlar. Bebeğin anne karnındaki gelişimine dair sonraki yıllarda yapılan araştırmalar Klein'ın önermelerini destekler. Bu araştırmalar ilk ruhsal temsillerin anne karnında deneyimlenen duyumlarla daha o dönemden oluşmaya başladığını gösterir. Yani bebek bomboş bir iç dünyayla gelmez dünyaya. Benzer biçimde psikanalistlerin analizanlarıyla olan klinik deneyimleri de bebeğin erken dönem duyum ve algılarının kalıntıları olan tuhaf bedensel ve kendilik parçacıklarının sık sık düşlemler ve eyleme dökmeler aracılığıyla ortaya çıkışına tanıklık eder. Henüz sözcükleri olmayan bir bebeğin zihnini, Melanie Klein'in öne sürdüğü gibi meme, annenin içindeki bebekler, penis, birleşik ebeveyn imgesi gibi temsillerin ve bunlarla ilgili düşlemlerin bulunduğu bir yer olarak düşünmek ilk bakışta tuhaf ve anlamsız gelebilir. Ancak unutulmamalıdır ki bir bebek hiçbir zaman tek başına değildir. Daima ona eşlik eden bir anne ile ya da anne yerine geçen bir yetişkinle, babayla ve diğer insanlardan oluşan bir çevreyle etkileşim içindedir. Henüz sözcükleri olmayan bebeğin yaşadığı tüm deneyimler, annenin ve çevrenin durmaksızın ürettiği anlamlarla bebeğin öznelliğine dahil olur. Bebeğin meme, annenin içindeki bebekler, penis, birleşik ebeveyn imgesi gibi temsillerle ilişkilerini içeren ilk düşlemler, yetişkinlerin düşlemsel dünyasından sürekli bebeğin dünyasına akar. Yetişkin, diğer türlü çıplak ve ham bir gerçeklik olarak kalacak dünyanın insanlarca paylaşılan temsillerinden oluşan düşlemleşmiş versiyonunu bebeğe insanoğlu deneyiminin bir parçası olarak aktarır. Melanie Klein'in psikanalize katkılarının onun kadın kuramcı kimliğiyle yakından ilişkili olduğunu öne sürebiliriz. Julia Kristeva, Melanie Klein üzerine yazdığı incelemede kuramcının yaşamındaki olayların kuramına olan etkilerine değinmiştir. Klein'ın din öncesi benliğe ve yansıtmacı özdeşleşime kuramında merkezi bir yer vermesini, ana dilini ve temel yaşam habitatını kaybetmesiyle ilişkilendirir. Belki biz de Klein'ın anne oluşuyla kuramı arasında bir bağlantı kurabiliriz. Din öncesi bellek, iç nesneler ve düşlem kuramının kaynaklarından birini de onun annelik deneyiminde arayabiliriz. Çünkü Klein'ın tarif ettiği haset, saldırganlık ve kaygılarla, ürkütücü anne baba imagoları, vücut parçaları, kakalar, çişlerle dolu dünya, hamilelik ve doğum deneyimi yaşamış çoğu kadına hiç de tuhaf gelmeyecektir. Yeni doğan bir bebekle yakın teması olan çoğu kadın ve erkek için iç nesnelerle ilk düşlemlerle ilgili kavramlaştırmaları hayal etmek o kadar da zor olmayacaktır. Lohusalık, bebeğin bedensel ve ruhsal olarak dünyaya tutunma çabalarını ve anne ile bebek arasındaki kenetlenmenin yarattığı zihin karışıklığını annenin yoğun biçimde yaşadığı bir deneyimdir.
Yıkıcı dürtülerin cirit attığı, dil öncesinin tekinsiz evrenine doğru kolayca kayılabilen bir dönemdir. Bu dönemde beden ve duyumlar ön plana çıkar. Beden parçalarının varlığı kaotik duyumlarla hissedilir. Anlam verilemeyen deneyimler, anlam verilebilenlerden daha fazladır. Fransız psikanalist Monique Pidlowski, kadınların hamilelikle başlayan ve doğum sonrasında da bir süre devam eden kendine özgü ruhsal durumuna hamile kadının ruhsal şeffaflığı adını verir. Bilinç dışı ve bilinç öncesi bariyerlerinin adeta ortadan kalktığı, bilinç dışı endişe ve çatışmaların bilince en ham halleriyle serbestçe doluştuğu bir dönemdir bu. Aynı zamanda kadının kendi kendisiyle olan mahrem karşılaşmasının da yaşandığı bir dönemdir. Kadın içsel nesneleriyle kendiliğinden bir yakınlık ve temas halindedir. Klein, üç çocuk annesidir ve kuşkusuz varlık deneyiminin sınırlarındaki bu alanlarda o da çokça gezinmiştir. Onun doğum deneyimi etrafında ortaya çıkan ruhsal şeffaflığını, kuramını besleyen güçlü bir sezgisellik kaynağı olarak kullandığını tahmin edebiliriz. Bu açıdan Melanie Klein'in katkısı psikanalize daha ziyade bir kadının getirebileceği bir katkıdır. Bu şekilde Klein, Freud'un ruhsal aygıt, rüyalar, düşlemler ve bilinç dışıyla ilgili kuramına ve beynin ruhsallığını da dahil ederek ona derinlik kazandırmıştır. Böylece Bion'un ve Winnicott'un kuramları gibi yeni keşiflerin de yolunu açmıştır. Nilüfer Erdem.